Aç kapıyı, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Çocuk Gelişim Merkezi neşeli notalar geliyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız başlıyor. Hazır mısınız?
Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm
Bugün dört Çocuk Gelişim Merkezimizde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızın yüz üçüncü yılını coşkuyla kutluyoruz. Bu coşkulu kutlama için çocuklarımız Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir ay boyunca etkinlikler yaptılar. Aynı zamanda şiirleri ve dans gösterilerini öğretmenleriyle birlikte hazırlandılar. Bugün burada bu coşkuyu ebeveynleriyle birlikte paylaştık. Aynı zamanda Büyükşehirimize ait bando takımı da bize eşlik ederek çocuklarımızın coşkusunu arttırdılar. Aileler çok mutluydu. Biz üç yıldır geleneksel hale gelen bu etkinliğimizi sürdürmekteyiz.
Eğitiminden çok memnunum gerçekten. Ben çalışan bir anne olmadığım halde çocuğumu buraya gönderiyorum.
Ee, ki gerçekten öğretmenlerimizden de çok memnunum. Ben öğretmenlerimize de açık açık dedim. Hani öğretmenlerden bu şekilde bir verim almasaydım çocuğumu göndermezdim zaten. Arkadaş ortamı iyi oluyor. Hiçbir şekilde ben burada bir sorun yaşamıyorum. Yani hem evde olsun hem de burada olsun daha rahat geçiyor günleri.
Çok güzeldi. Ee, çok güzel etkinlik hazırlamışlar. Atamızı çok güzel andık. Ona çok güzel teşekkürlerimizi sunduk. Bizim evet ilk heyecanımızdı. O yüzden çok e, onurlandık, çok gururlandık. E, güzel bir etkinlikti. yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun. Daha nicelerine gerçekten.
İlk yirmi üç Nisan'ı, bir de hasta ablası var. Onun için çok duygulandım. Çok heyecanlıydı sabah evden çıkarken de. Çok şükür bugünleri de gördük yani. Çok çok memnunuz. Çok memnunuz, Allah razı olsun. İnşallah seneye de devam buraya.
İlk torunum. <laughs> Çok duygulandım. <laughs> Çok güzel oldu. Öğretmenlerimizden, kreşimizden çok memnunuz. Çok güzel geçti. Kaç günden önce hazırlanmaya başladı zaten. Çok heyecanlıydı. Çok güzel bir duygu. Allah'ım herkese tattırsın.
Çok güzeldi, iyi bir duygu yani çocuklar için. Bizler için yani torunları büyütmek. Duygulanıyoruz yani. Çocuklar için çok güzel bir şey yani. Biz de çocuk gibi oluyoruz yani yaşlandıkça biz de duygulandık.
Size yirmi üç Nisan bayramın kutlu olsun. Oynadım, dans ettim, şiir okudum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Oynadım, şiir okudum, dans ettim. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Lo estás volviendo loco, que sí, que no, que nunca Decides, yo sé que tú me quieres y no me lo dices que sí.
Başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları, gözleri ufukları. Atatürk çocukları, Atatürk çocukları, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.